Kapanışı yapacağız.
Bakalım.
Şeyi konuşalım. Mansur Yavaş'ın ziyareti. Onu da konuşalım.
Ya o da çok enteresandı. Var mı o görüntü? Bir görüntü izleyelim. Evet.
Evet, değerli basın mensupları, bugün Sayın Genel Başkanımızın, İYİ Parti Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'e selamlarını getirdim.
Mustafa da diyor ki
Bu kadar, yani kendisinin selam ve sevgilerini ilettim kendisine. Bundan sonrasını herhalde bir gelişme olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Yani bir içerik olarak ben bir şey iletme durumunda zaten değildim. Çünkü iki partinin de yetkili kurulları var. Sadece onu ilettim ve şimdi ayrılıyorum, bu kadar. Daha sonrasında herhalde parti kurulları gerek görürlerse bir açıklama yaparlar.
Efendim
Nezaket ziyareti.
sizi destekleme konusunda herhangi bir değerlendirmesi oldu mu Genel Başkanım?
Nezaket ziyareti. Ben o konulara hiç girmedim. Çünkü benim öyle bir yetkim de yok. Talep etme yetkim de yok. Ben sadece yeni seçilen Sayın Genel Başkan'ın selamlarını ilettim, o kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Genel başkanla bir görüşmesi olacak mı Meral Hanım'ın?
Artık ona kendileri karar verirse bilgilendirirler herhalde. İyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi günler.
enteresan bir mimik.
Çok morali bozuk.
Ya moral bozuktan ziyade şeyi ben çok şaşırdım. Genel başkanın selamını götürdüm. Hayırdır? <laughs> Yani genel başkanın selamını götürdüm. Yani Özgür Özel'in selamını götürmek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a mı kaldı? Niye o selamı götürüyor? Oradaki o görüntü çok fenaydı. Bak hem onun yüzü hem de Oktay Vural'ın yüzü kömür gibiydi.
Evet.
İçeride ne konuşuldu, ne oldu bilmiyoruz ama niye ziyaret etmiş? Nezaket ziyareti. Ya bu çok inandırıcı gelmedi.
Biraz yorumlara bakalım.
Evet. Şimdi epey geriden bir saralım Mustafa, bir okuyalım yorumları. Hacer Gökdal. Şu an neler oldu bilgim yok ama Meral Hanım masaya geri oturdu, çok şey kaybetti. Mehmet Şahin çok güzel bir yorum yaptı. Ya buradan devam edelim. Zübeyde Altun'dan. Etme bilme dünyası, etme bulma dünyası. Ne ekersen onu biçersin. Cumhurbaşkanımızın ailesine neler yaptılar. Berat Bey'e neler yapıldı. Ama mazlumun ahını. Evet.
Çıkar aheste.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Bence Zübeyde Altun'un çok anlamlı. Selam kuryesi. Mehmet Şahin'in yorumu çok çarpıcı bence. Selam kuryesi, selam kuryesi arkadaş herhalde.
Yani selam kuryesi arkadaş herhalde. Mehmet Şahin, Hacer Hanım yerel seçimler için Meral Hanım yine masaya oturacak diyor. Ben bu konuda çok Mehmet Şahin'e katılmıyorum. O masa kapandı bitti. Kardeş senin adın ne? Chris Chat. Hayırlı cumalara, hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar cümleten arkadaşlar. Selamun aleyküm ve aleyne aleyküm selam ve rahmetullah. Keşke adın da böyle bir farklı bir ad olaydı. Evet. Hadi Bey için kahve.
Senin için kahve kaldırmışlar.
Vallahi çok iyi. Kemal Demirel'den Allah razı olsun kardeşim. Sağ olasın. Bu şeyi tekrar Abdullah Özkaya'yı ekrana getir Mustafa. Hani yorumunu. Abdullah Özkaya yukarıda üyelik dağıttı ya. Kemal Demirezen diyor ki diktatör diyenlerin hepsi aynaya bakıp konuşuyorlar. %100 katılıyorum kardeşime. Devam yorumlar. En tepede var zaten, en tepede. Hadi sen ne yüzle kamera karşısına çıkıyorsun? Aha bu yüzle oğlum. <laughs> Ha geri zekalı. Adam hala kalmış nerede ya? İyilik sever diyor kendine. Hadi sen ne yüzle kamera karşısına çıkıyorsun? Selam ve hayırlı yayınlar diyor Ayhan Savcı.
Benle ilgili de yorum yapmışlar.
Dursun Çevik, ben Meral Hanım'ın Abdülhamit düşmanlığına kafayı taktım. Bunlar ittihatçı, bunlar şerde birleşirler. Sen de ne yapmışlar?
İşte Nazlı programı bayağı ısındı demişler.
Ya sen de oradan yani kendine bir şey çıkarmasan olmaz yani.
Nazlı'ya dua edelim bugün nazar değmesin demişler.
<laughs> Halil Kara diyor ki masa kapansaydı 14 Mayıs öncesi masaya dönmezdi Hadi Bey diyor. Çok şey var. Artık yavaş yavaş bir...
İyi ikili olduğumuzu söylüyorlar.
He?
İyi ikili olduğumuzu söylüyorlar yani.
Bence de.
Aslında ona nazar değmesin.
Biz zaten seninle doğduğun günden beri iyi bir ikili olduk biliyor musun?
Harika.
Değil mi? Ama Mevsim Naz'ın doğuşuyla birlikte senin papucun dama atıldı.
Biraz. Şimdi onu söyleyecektim.
Biraz mı? Hey hey.
Ya arada yapıyorum canım.
<laughs>
Arada.
Evet. Misafirlerimiz gelmiş. Bu arada arkadaşlar yani şu anda Allah aşkına beğen tuşuna hala dokunmayan var mı? Bir göreyim.
Bir göreyim. Rating TV diyor ki Hadi abi meyve veren ağaç taşlanır. Taşlanır. Boş ver onları. Verdim baba. Merak etme. Hadi bakalım. Son beğenileri mesela rakamlar birbirini tutmuyor. Beğeni sayfasında. Beğenmek. Bu beğenileri bir yapalım arkadaşlar. Bir de katıl butonuna şu sıralar hani ihtiyaç var. Çok da bir şey değil. Abdullah Özkaya bak bir tuşa bastı. Herkesi 20 kişiye üye hakkı verdi. Dedi ki arkadaşlar bendensiniz. Allah razı olsun. Burada o katkıyı sağlamak için kim ne istiyorsa yapabilir arkadaşlar.
Evet.
Katkı sağlayalım.
Benim yayın saatim geldi.
Ne konuşacaksınız bugün?
Sağlığımızı konuşacağız. Çocuk nörolojisi gelecek. Çocuklarla ilgili konuşacağız. Epilepsiyi konuşacağız. Nöbet geçirmeyi konuşacağız. Servinaz hocam gelmiş. Hazırlık yapacağız. Teşekkür ederiz. Bakalım bizi pazartesi günü ne bekliyor? Sen hafta sonu yayın yapacaksın herhalde.
Şöyle kuvvetle muhtemel yapacağım. Çünkü bir planım var. Metin Külünk var. Artık bu yerel seçimlere doğru da girmeye başladık. Galiba biraz yükleneceğiz olaylara.
Peki, o zaman kapatıyorum.
Kapatalım hanımefendi. Buyurun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Katkılarınızdan dolayı da çok teşekkür ederiz. Yeni bir canlı yayında pazartesi günü yeniden sizlerle birlikte aynı saatte, aynı mekanda sizlerin karşısında olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.
Evet arkadaşlar, Nazlı Hanım'ın hemen birazdan başlayacak olan programı için İnternet Haber'in YouTube kanalına bir transfer edelim herkesi. Şule oradaysa herkese bir öncülük etsin. Oradaki yayın birazdan saat tam 12'de başlayacak. Bu sağlık programı bence çok çok önemli. Nazlı Hanım'ın emeğine biraz bir destek olalım. Yalnız bırakmayalım. Allah sizden razı olsun. Bir başka canlı yayında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.